Bugün Bobby 1545'in el hareketinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun için toolbox'unuz olması lazım. İndirip buraya geliyoruz.
Bir şey soracağım. Bunların hepsini siz mi yaptınız?
Hepsini biz yaptık.
Buraya istediğiniz yazın. Ben Bobby yazacağım.
Urfa'nın
Buradan ondan sonra
Öğrenebilir miyim?
bir dakika arkadaşlar. Buraya donate.
Madem meraklısın, gel sana göstereyim.
Bakın şöyle aktifleştir bakın. Bakın hatta bir dakika. Böyle oluyor. Şimdi buraya arkadaşlar bir de şimşek.
Nasılsınız Davut Bey?
Sağlığınıza duacıyız hanımefendi.
Şek yazıp buradan arkadaşlar hop donate tekrar. Evet, bakın.
Başımızı döndürdünüz vallahi.
Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar kodları yoruma atarım. Oradan bakıp kopyalayabilirsiniz. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.